Temelleri bin dokuz yüz yirmi altı yılında atılan ve bugün Türkiye'nin en büyük şirketler topluluğu olarak konumlanan Koç Holding, bağlı ortaklıkları ve iştirakleri aracılığıyla dört ana sektörün yanı sıra çeşitli diğer alanlarda da faaliyet göstermekte. Şirketin yatırımlarının bulunduğu bu dört ana sektör enerji, otomotiv, dayanıklı tüketim ve finans. Konsolide faaliyet karının yaklaşık yüzde doksan beşi, net karında yüzde doksan sekizi bu dört ana sektörden geliyor. Enerji bunların içinden en fazla katkının sağlandığı sektör. Toplam faaliyet karında yüzde kırklarda bir payı var. Zaten bu alanda Türkiye'nin en büyük sanayi şirketi Tüpraş'ı barındırmakta. Tüpraş'ta ham petrolün işlenmesi suretiyle benzin, dizel ve jet yakıtı gibi çeşitli petrol ürünlerinin üretimi ve satışı gerçekleştiriliyor. İzmit, İzmir, Kırıkkale ve Batman'da bulunan dört rafineri tesisinde yıllık toplam otuz milyon tonluk bir ham petrol işleme kapasitesi bulunmakta. Bu yönüyle de Avrupa'nın yedinci büyük rafineri şirketi. Diğer üç büyük şirket Aygaz, Opet ve Entek. Aygaz L P G temini, stoklaması, dolumu ve L P G'li cihaz üretimiyle satış süreçlerinde faaliyet göstermekte olan bir şirket. seksen bir ilde yaklaşık bin sekiz yüz otogaz istasyonu, iki yüzden fazla tüp gaz bayi ile hizmet verilmekte. Opet Türkiye genelinde akaryakıt dağıtımı, satışı ve istasyon işletmeciliği konularında faaliyet gösteriyor. Alanında sektörde pazar payı bakımından üçüncü sırada bin sekiz yüzün üzerinde istasyon, bir milyon metreküpün üzerinde depolama kapasitesi bulunmakta. Entek'te ise elektrik üretimi gerçekleştiriliyor. Şirketin toplam on bir tane enerji santrali var. Bunlardan iki tanesi rüzgar, sekiz tanesi hidroelektrik ve bir tanesi doğalgaz santrali. Koç Holding'in toplam faaliyet karında pastadan bir diğer önemli payı da otomotiv sektörü alıyor. Zaten holdingin tek başına Türkiye'deki toplam üretimin yüzde kırkını, pazarında yüzde yirmisini gerçekleştirmesi söz konusu. Koç'un bu alanda önde gelen yatırımlarını sıralayacak olursak bu şirketler Ford Otosan, Tofaş, Otokoç Otomotiv, Türk Traktör ve Otokar. Ford Otosan ağırlıklı olarak ticari araç üretimi gerçekleştirip bunu da yüksek oranda yurt dışına ihraç eden bir şirket. Kocaeli, Eskişehir ve Romanya'daki fabrikalar ve İstanbul'daki Ar-Ge merkezi ile depo niteliği gören yerleşkeyle toplam beş ana merkezde faaliyet gösteriliyor ve yıllık yedi yüz binin üzerinde bir üretim kapasitesi var. Tofaş'ta Fiat ve Stellantis markalı çeşitli binek ve hafif ticari araçların üretimi yapılmakta. Ayrıca dört farklı yabancı markanın da distribütörlüğü sağlanıyor. Üretimin yapıldığı fabrika Bursa'da üç yüz elli bin metrekarelik kapalı alanda yıllık dört yüz elli bin araçlık kapasiteye sahip. Diğer bir otomotiv şirketi Otokar, toplu taşımacılık alanında otobüs, nakliye ve lojistik sektörü için hafif kamyon, savunma sanayi için tekerlekli zırhlı ve paletli zırhlı araçlar üretiyor. Bu üretim faaliyetleri de Sakarya'da beş yüz elli iki bin metrekarelik alana kurulu ve yıllık on bin adetin üzerindeki kapasiteli fabrikada yapılıyor. Türk Traktör, Türkiye'de traktör pazarında açık ara lider bir şirket. Ankara ve Sakarya'da toplam iki fabrika var ve yıllık elli bin adetin üzerinde bir kapasiteyle çalışılıyor. Otokoç Otomotiv'in ise holdingin bu sektördeki ilk yatırımı olma özelliği var. Araç kiralama ile sıfır ve ikinci el otomotiv satışı konularında hizmet vermekte. Araç kiralama tarafında çalışılan marka Avis.
Perakende otomotiv satışının yapıldığı markalar ise Ford, Fiat, Alfa Romeo, Jeep, Volvo ve Maserati. Ayrıca otokoc Türkiye dışında, yurt dışında da sekiz farklı ülkede araç kiralama faaliyetinde bulunmakta. Holdingin yatırımlarının bulunduğu bir diğer sektöre geçelim. Dayanıklı tüketim. Burada zaten en büyük şirket bilindiği gibi Arçelik. Sahip olunan yirmi iki farklı marka, kırk beş üretim tesisi ve elli sekiz farklı iştirakle Türkiye dışında Avrupa'da da pek çok ülkede lider konumda bulunuyor. Ayrıca Arçelik'in L G ile yarı yarıya ortaklığının bulunduğu ve soğutma sistemleri üretiminde bulunan bir şirketi varken dayanıklı tüketim alanındaki bir diğer şirket Bilkom'da da Apple, Huawei, PlayStation ve Logitech gibi teknolojik markaların ürünleri için dağıtıcılık hizmetleri verilmekte. Koç Holding'in finansallarına kayda değer katkının sağlandığı dördüncü sektör finans. Burada da özel bankalar arasında aktif büyüklüğü açısından dördüncü sırada bulunan Yapı Kredi Bankası ve tüketici finansman şirketi Koç Finans'ta faaliyette bulunuluyor. Bunların haricinde holdingin yatırımlarının bulunduğu fakat konsolide ciro, FAVÖK ve net kâra katkısı oldukça sınırlı düzeyde kalan diğer çeşitli alanlar arasında ev geliştirme perakendeciliği, marina, turizm acenteciliği ve sağlık teknolojileri gibi sektörler yer almakta.